Sokak şair olabilmek için daha iyi.
Karşılaşma bulundu.
Hep çabaladım olabilmek için daha iyi. Olabilmek için daha iyi. Kuşat içimi mavi gökyüzü. Açık hava, açık derin sular. Kaçık kafam kaçık yerinde değil. Derinlik sadece benim mi boğar. Benim bu göktaşı elimde değil. Gözümde gözyaşı yerin tutar. Kaderim bir sorun elimde değil. Hayatımdan başka delil mi var? Ah. Nefes alabilmek için sebebin var mı? Ah. Karınca gibi şu benimdeki kafam sallandıkça tasını kurcala. Nasılsa duman üflerindeki kafan, isterim her gün bununla yaşama. Sorup duruyorum kendime. Metropol sadece benim mi boğa?
Yayını açtım da gözükmüyor. Ya açılmıyor şeyde.
Metropol sadece benim mi boğa?
YouTube'da.
Metropol sadece benim mi boğa? Benim mi boğa?
Senin kanalı ben arattığımda bende de gözükmüyordu.
Metropol sadece benim mi boğa? Metropol sadece benim mi boğa?
Tamam, geldi geldi yayın.
Kuşat içimi mavi gökyüzü.
Hallettim.
Açık hava, açık derin sular. Kaçık kafam kaçık yerinde değil. Derinlik sadece benim mi boğa? Benim bu göktaşı elimde değil. Gözümde gözyaşı yerin tutar. Kaderim bir sorun elimde değil. Hayatımdan başka delil mi var?
Açıp kapamak iyi oldu aslında ya.
YouTube'da çok izleniyor mu ya? İzlenmez ki.
YouTube'da daha çok izleniyor. Kick'te falan az izleniyor. Biraz takipçi kassam Kick'e geçeceğim. Oo Tarçın. Lan daha demin yayın banlandı amına koyayım.
Hadi hadi hadi.
Valorant'ta biri geldi. Ses açtı bir tane amkıda seyyah yaptı. Anasını sikeyim ban yedik.
Ama mecburum bir sen anlarsan beni, yakarım kendimi ağlarsan geri dön diyemem, bırakamam asla zaten.
Dolduruyorum.
O yüzden yayını kapağı aç yaptım. 5 saat 4 saattir yayındayım.
Koca dünya tersine dönse de İsterim ölse bırakmam.
Gel artık sen de.
Sinirimden inatçılığımdan, serseriyim ben silahla vurulmam. Vur lan beni vur, ucundan gözüm
Ben ES atıyorum, neon vuruyor amına koyayım.
Keyif alamadım uykularımdan, sağ tarafım eksik uyanınca. Eksik bile eksik ve anla. Seni gördüm ya kaldım o anda. Nefes alıyorum bir yıldır, nefes alıyorum bir yıldır. Bir ömür verilir bu çocuk tanınır. Seni kendimden bile kıskanırım ben. Nefes alıyorum bir yıldır senle, nefes alıyorum bir yıldır. Zehrin içilir çekilir sende, nefes alıyorum tam bir yıldır. Anladığım tektir tabanca bugünün de dünden farkı yok anca. Bir aklımı toplayayım yaşayayım rahatça ve kokun ilaçça.
Hah.
Ben amansız hastayım, 27'den 8'ine basmayayım. Atlamıyorsam neden
Ben kaçar.
He?
terastayım? Annem bir sen bir dostum hayattayım. Ne oldu bize biz olduk da Seninle mutsuz olmak da varmış, sanki güzelliği Aşk diye bir duygu harbiden varmış, bu varmış.
Geri bas. Hadi hadi hadi.
Ve yok olamaz asla bir hasta. Ne koridorlarında voltayım senin için attığım her adım hatta.
Alın size.
Ne istiyorsan senin olur, çünkü ben her zaman buradayım.
Hızlı hızlı.
Seni gezdiririm gönlümün duraklarında bembeyaz bir atla.
Görüşürüz.
Kalp bahçem senin, odalar senin ve istersen ip atla.
Dolduruyorum. Çok yazık.
Neden herkes benden bir şeyler bekliyor hem de yorulduğum dakika. Yorulduğum anda benimle kal hatta ol hep yanımda. Nefes alıyorum bir yıldır, ah. Nefes alıyorum bir yıldır, bir ömür
Futbolcu Çınar hoş geldin.
seni kendimden bile kıskanırım
Dolduruyorum.
Abone olup like atarsanız sevinirim. 200 abone olmaya çalışıyorum. Destek olun, chat'e bir şeyler yazın, bir sürü adam gelir. Sohbet falan ederiz. Sohbet edelim yani. Yazın. Yazın lan bir şeyler yazın, chat'i büyütek.
Hadi bakalım. Kızardı.
Abi.
Ben kaçar.
Aleykümselam. Ses gidiyor.
Alın size.
İstek şarkı varsa açarım.
Ultim hazır.
İstek şarkı.
Git başımdan. Bakın şimdi.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Şu an evet. Seni bu da benim. Nasıl gidiyor evet? Futbol için.
Yavaş yavaş.
Ben kaçar.
Ne sikim?
Bay bay.
Hazırsanız
Hadi hadi hadi. Düşman yerde.
Gönder. Label C5 baba, en güzel günler, en güzel kızlar hep beni dinler. Düşünüyorum seni uzaktan, biliyorsun ki seni bırakmam. Açarım sen beni ararsan, yanıma bir yaklaşsan.
Hızlı hızlı.
Kanka benim rank eskiden plattı. Şimdi şey, baya bir troll yaptım. Baya yaptım. Bir sene değil de en az bir 3 ay troll yaptım. Demir 1'e mi? En son şeye düştüm. Ban yiyecektim hatta bir ara.
İyi deneme.
Abone olursan sevinirim. 200 abone olmaya çalışıyorum.
Gölge çıkıyor.
Av başladı.
Hızlı hızlı.
Buraya smoke atma, tamam mı?
Kestirmeden.
Tamam.
Yavaşsın. Hadi hadi hadi.
Acıdı mı?
Ultim Hadi bakalım.
Pardon Neon.
Ultim hazır.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Nice.
Yoru yerde.
Gel istiyorsan beraber oynayalım. Gel istiyorsan beraber oynayalım.
İş kafada bitiyor. Öldü. Dolduruyorum.
Var bir tane abiyle oynuyorum şu an. Seni de ekleyek takıma.
Dikkat.
Sıradaki gelsin.
Bu taraftan. Hızlı hızlı.
Nerede? Nerede? Korktum lan.
Düzeni bozamazsın, sen de seni seveni üzersin. Bu neslin adamı değilim, antipatik dersin. Söyleyecek çok şeyin olur da kursağında kalır. Sen de sözün bittiği yerde bir eyvallah dersin.
Burası.
Bir sigara yakarsın, biraz hayal edersin. Önce bir isyan eder, sonra da şükredersin. Bir gün o çok güvendiğin terazide şaşar.
Hepsi kapat kanka.
Şeytan kulağına fısıldar, bu fikre ne dersin? Sevdaya dahil mi bu içimdeki ateşte? Niye kendimi görüyorum sokaktaki keşte?
Tam maç bitti geldin ha.
Ama kalbim seni haklı çıkartmaya
Abi çok iyi zamanlama yaparım ben.
Amına. Başlat abi.
Bunun adabı budur. Bir kadını sevmek büyük sorumluluk ister. Bir erkek aşık
4 saattir yayındayız ha.
Artık gelme istemem. Hevesim kaçtı bir kere. Başkası değmiş tenine. Bu konu aştı beni de. Artık gelme istemem. Kimi koyduysan yerime. Sus etme
Karşılaşma bulundu.
Hadi lan.
kelime. Unuturum elbet seni de. Artık gelme istemem. Hevesim kaçtı bir kere.
Ne yazdın lan acaba böyle şey oldu?
Tenine. Bu konu aştı beni de. Artık gelme istemem.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Yerime sus etme bana tek bir kelime. Unuturum elbet seni de.
Kanka sana ben ne yapacağım biliyor musun? Birazdan maç bitsin. Sana bir tane Valorant'ta sen şimdi gir hazırlan. Sana takım kodu vereceğim, girersin bizim takıma. Başlatırız, 3 kişiyiz zaten takımda. Abone olursan da sevinirim. 200 abone olmaya çalışıyorum, bir de like at. <laughs> Öne çıkak. Çok şey istiyorum ama çok şey istemiyorum aslında.
Merhaba ajanlar. Hadi biraz sohbet edelim. Silahlardan, mermilerden ve çığlıklardan bahsedelim.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
İstanbul Galatasaray.
Ben kaçar. İyi uykular.
Orası nereden çıktı? Bu ne lan? Bu kim lan?
Bu noktaya döneceğim. Bye bye.
Yavaşsın. Dolduruyorum.
Nah sizinki bizimki.
İşi bitti.
Lan chat'e bir tane Yunanistanlı geldi, diyor ki baklavaki bizimki.
<laughs> Harbi mi?
Aferin sana.
Yemin ediyorum nah sizinki dedim ben de.
Orada Türk'tü o.
Hızlı hızlı.
Oğlum isme baksana.
Yu Kanka onu yapıyorlar. Valorant'ta da yapıyorlar ya.
Bu
Yapılıyor da şey çok belli. Sen Türk sunucusunda yayın açıyorsun. Suriyeli Arap Türk sunucusunda yayın izlemez.
Hadi hadi hadi.
Öyle düşün.
Denk geliyor, denk geliyor, denk geliyor.
Ya bakacağım.
Dolduruyorum.
Öyle merak.
Kıbrıs bizimki diyor amına.
Ben kaçar.
Ananı sikeyim. Lan nah lan. Ne yazıyor amına?
Ya o Ares nedir ya?
Gördüm.
Hadi hadi hadi.
Bir şeyler daha yazıyor da anlamıyorum.
Ey ben çok anlamıyorum.
Hazırlık yapıyorum.
Tam kafadan.
Dolduruyorum.
Like eğer like
Av başladı.
Bye.
baklavaki bizimki, caciki bizimki.
Dolduruyorum.
Reyna arkalayacak.
Arkada.
Düşman yerde. Hızlı hızlı.
101.
Git başımdan. Hızlı hızlı.
Ya tam ulti açtım. Orus.
Dikkat.
Reyna bizim base'de.
O hep geliyor arkalamak için.
Ben numara arkaladım.
Ben kaçar.
Başka türlü vuramıyor ki.
Hadi hadi hadi.
2 saattir vuramadı benim şunu ya ama.
Ben kaçar. Bu taraftan. Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Bu sefer ucuza tattım. Vay. Bu sefer diamond'ı boynuma Değil sana kapladım. İsteğim olsun canım, isteğim isteğim olmazsa sana patlarım. Aynen. Benimle yarışma tatlım, sayılar değil de ben ispatlarım.
Ben kaçar.
Ortamı kurarım cankilerle, modum yükseliyor partilerle.
Hadi hadi hadi.
Beni bekleme aşkım ilerle, beni bekleme aşkım ilerle. Ortamı kurarım cankilerle, modum yükseliyor partilerle.
Dolduruyorum.
Beni bekleme aşkım ilerle, beni bekleme aşkım ilerle.
Hı hı. Bu noktaya döneceğim. Dolduruyorum.
Beni bekleme aşkım ilerle.
Hızlı hızlı.
Karşı Jet sana sövüyor ya. Sövmüyor da gülüyor.
Kime?
4.
Şeye Jet abi. Ay Jet abi diyorum. Abinin adını unuttum amına koyayım. Bizim takımdaki abi var ya.
Dolduruyorum.
Anladım anladım. Şu gruptan konuşsana azıcık sen ya.
Var mı bundan?
Ben grup yapıyorum. U'ya basıyorum yanlışlıkla hep.
İş kafada bitiyor.
Operatörlerini çaldım.
Hakim diyor ki bak diyor ki hakim cihat, diyor ki hakim, ha tamam.
Gel gel. Onların operatörlerini çaldım, gel gel. Bende de OP var.
Bak diyor ki hakimi cihat devleti Yunan.
Birazdan dönerim.
Çekilin yolumdan.
Nasıl?
Can yok mu ya?
Bye.
Can lazım.
Bıçaklandı.
Orada.
Oğlum ikimiz de operatör kullanamıyor.
OP var mı bana? Atamıyoruz ama değil mi?
Yok vallahi iki tane var.
Ah.
Amına koyayım ya abi, ilk defa operatörle adam vuramadım. Vurdum da bir tane vurdum.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Adam yok.
Bak, Jet'e bak, vuramayınca sola kaçmış. <laughs>
Hızlı hızlı.
Aldık maçı.
Tabi aldık. Ben gelmeseydim alamazdık.
Ultim hazır.
Tabi.
Hadi bakalım.
Hazırsanız aralarına dalıyorum. Bu da gitti.
Az kaldı.
Nasıl kim öldüm ya.
Sen var ya aradaki çaldın ha.
Kanka hep giriyorum. Evet.
Sen.
Orada.
Vurmadım ki kimseyi.
Orada.
Yalancı.
Evet.
Böyle bir yalan görmedim.
Evet maymun, geliyorum yarın. Vurmadım lan.
Tamam.
Vurursam söylerdim. Yeminle.
Dolduruyorum.
Ya tutturdum da vuramadım. Birkaç mermi gitti.
Ne bileyim ben amına koyayım, geldi vurdum.
Ya derecesiz açak.
Direkt rekabet açacak, benim süre bitti büyük ihtimal.
Aynen kanka.
Girin bakayım. Ananın amı ya, bir saat ne ya?
Bir el kendi aramızda atalım istiyorsanız, sonra ben kaçayım.
Aa, tamam. Ama sen bizi yok, sen bizim anamızı ağlatırsın. VS ise sen.
Ben Şerif oynayayım, siz Vandal oynayın.
Yok sen Şerif'te zaten daha iyi oynuyorsun.
Sen klasik bir vandal. Ona okeyiz.
Oha oğlum.
<laughs>
Dur bekle.
Ya derecesiz açık işte ya, ne olacak? Derecesizden.
Tamam bize o zaman sınırsız ulti de versin.
Ben
Sınırsız yetenek.
biriyle oynayacağım o yüzden.
Kim manitan mı?
Yok manitam değil be ablam ya.
He.
27 yaşında. Bunu oynayalım istiyorsanız. Bunu biliyor musunuz?
Olur olur, ben biliyorum. A haritası okey.
Olur olur. Çatışma.
Ben ama o Zeyno değil mi?
Hileleri açak ha. Hileleri bir tek biz kullanak.
Abi hileleri açma, hileleri açma. Açıyorsan da sen aç.
Aç abi.
Bu hilelerle oynuyor. Hileleri ben buna bir kere öğrettim var ya, açmadı hile kalmıyor.
<laughs> Hayır açak açak. Ya sen var ya niye lan oğlum? Zaten beraberiz. Adam bizi sikecek çoğaltacak, sen daha ne istiyorsun?
Yalancı. Niye yalan söylüyorsun?
Adam bizi sikecek sikecek.
Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba Fürdi familye sadece aile.
Adam bizi sikecek.
Bu numaralara karnım tok Rüzgar kız. Hızın bana yetmez.
Yarra yedik. Yarra yedik.
Savaş. Ah!
Ortada düşman görüldü.
Aldım.
Aa, aynı ben.
Bence bilerek yapıyor ama.
Hadi.
Bilerek yapıyor.
Orada.
Ah!
Bak diyorum.
Kızım bana ne? Ne yapıyorsan yap kızım bana ne? Benim hiçbir şey umurumda değil bebeğim. Gelemem bazen kendime. Her zaman yalanlar söyler onlar. Her zaman yalandan sever onlar. Ben bunu yapamam kendime.
Biraz daha kaldır elini. Diyorum sana diyorum.
En azından sıkıntıdan ölmedik.
Her şey aniden, şimdi duramaz bir kız bana vermeden. Silahı çektim, kendimi öldürdüm. Yaptım hatalar, geriye döndürdüm. Kuşlar kafesteki kadar özgürdür. Kızı değil annemi hep güldürdüm.
Al işte seni küçük sıçağın.
Yaşarken öldürdün beni dünya.
Hadi Jet, uçma vakti.
Kendine küstürdün beni dünya.
Orada.
Seninle başka baharlarda belki.
Oha.
Yalan dünya.
Ucuzcu.
Yaşarken öldürdün beni dünya.
Adama bak.
Kendine küstürdün beni dünya. Seninle başka baharlarda belki.
Ortada düşman görüldü.
Ah yalan dünya. Yaraladı beni sözlerin. Seni sevmiyorum artık sevgilim.
Artık sevgilim.
Dudakların kahve gözlerin artık Öl dedim bana ölmedim.
Ucuzcu.
Ben senin gibisini hiç
Nasıl yapıyor lan acaba?
Yüzleri kızarsın.
Abi
Adam bayağı iyi şey ya. İyi oyuncu.
hesap onun değil. Ayarları bile onun değil.
Elimdeki fotoğrafları silmiştim. Sen ve ben farklıyız hep demiştim. Şimdi unuttum artık sevgilim, yıllar geçti. Ben hep öğrendim yapılan şeyleri hiç büyük görmezdim. Şimdi de gelsen yine sana dönmezdim. Dünya. Yaşarken öldürdün beni dünya.
Ucuzcu.
Oha.
Kulaklığın yok mu?
Yürüyün.
Lan var amına koyayım, şarkı aç arkada. Duyamıyorum ki.
O zaman yapamayabilirsin.
Ortada düşman görüldü.
Lan 30 kere taradım kutuyu.
Kim daha
Aa şimdi sen kaç vurdun, ben kaç vurdum.
<laughs> Önüme geldi, vurdum amına
Hızlı ol.
Bırak da mermi atayım ya.
Ucuzcu.
Be amına
Kanka shift oynayalım.
Tamam.
Boruto çok küçük, sesler duyuluyor.
Beni koydu amına koyayım. <laughs> Korktum lan.
Ucuzcu.
Manitasının yani. Ayarları yapmıştır o kendi.
Hadlerini aşıyorlar.
Sesler ölürsek şimdi.
Ne sikeyim. Adama bak lan.
Ucuzcu.
Hızlı ol.
Bu işe koşarken tarama en uygun silah Phantom'dır.
Vito peşinde sivil ekip oto plata o plomo çanta Prada İtalyano. Yeter tek bir alo yeter adım. Era 7 kapon planladım adım adım. Amo ala amo şakayı bırak.
İşte bunlarla uğraşıyorum.
100 dolar cebimden çıktı dedi abi yuvarlanayım. 2 sene önce sabah 7'de sayım. Bu sene sesin elleri era 7'ye bayım. Bir numarayım. 9-5 hareket. Emanet 5 adet.
Hepsi gitti.
Ben Phantom oynuyormuş, onu öğrendim.
Dikkat edin.
Eski Phantom'cı olduğum için alışkanlık kalmış.
Sen mi beni geçecektin?
Helal.
Acımak yok.
Aa, kassanız alırım belki.
Sen gol.
Hadi.
Zafer hayattır. Korkma. Hayatın boşa gitmeyecek.
Son sayı. Ucuzcu.
Hızlı ol.
Ey hadi ben kaçıyorum ya, yeter artık.
Ama ben doymadım.
Kanka. Zeo.
Hı hı. Ne?
Niye çıkıyorsun?
Abi ya yetmez mi? Birkaç tur daha atayım.
Yetmez abi.
Birkaç tur daha atayım öyle çıkar.
Evet, DC sizden birkaç tur daha atalım.
O zaman ben kaçıyorum, iyi oyunlar size.
Yok yok öyle olmaz değil.
<laughs> Niye abi?
Deri.
Hı?
Gel abi bir tur daha ya.
Tam çatışmada bir tur daha atar.
Derecesiz oynayamam. Sözüm var abla ya, onunla oynayacağım.
Tam
Tamam abi, gelsin o da oynasın.
Rank gireceğiz abi.
Hı.
Onun rankı ne?
Onun rankı plat.
Tamam.
Hadi ben de çıkıyorum o zaman.
Hadi görüşürüz.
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 İyi yayınlar dilerdim.